Selamünaleyküm herkese. Nargile atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Nakhla'dan Coconut, yani Hindistan cevizi. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Nakhla hepimizin tanıdığı bir firma. Yani artık çok böyle anlatacak bir şey değil. Nargile'ye yeni başlayan birisi bile ilk başta duyacağı isimlerden biri Nakhla ile al fakher olabiliyor. Ve ne yazık ki bazı farklı tütünlerin isimlerini duyuyorlar ama onları kısa süreli duyuyorlar. Yani bir süre sonra yok olabilir. Ama bu arkadaş neden bunun uzun süre adı duyuluyor? Çünkü bu kalitesini kolay kolay bozan bir firma değil. Yani bazı tütünlerinde bazen sıkıntılar olabiliyor ama hala bize bazı hazları yaşatabiliyorsa bu arkadaşlar yaşatabiliyor. Yalan değil yani. Nakhla bildiğiniz üzere hani çok çok eski bir firmadan bahsediyoruz burada. 1913 gibi bir rakam var karşımızda ki kalitesini de anlamamız için yeterli olur bence bu rakam. Firma Mısır zaten üretimi olan bir firma. Kutu hafif patladığı için çok güzel bir şekilde kokusunu alabiliyorum. Bunu bize gönderen Cingöz Nargile'ye buradan çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun, Nakhla'nın güzel ürünlerini bulabildiğim yerlerden bir tanesi kendisi. Tütünü açtığımız zaman bizim karşımıza klasik bir Nakhla kıyımıyla karşımıza çıkan şu tütün var. Tütün renk olarak, hatta birazcık daha yakınlaştırarak size daha net rengini de göstermek istiyorum. Tütün çok koyu bir sarı renge sahip gördüğünüz gibi. Hani turuncuyla sarı arası artık bu kahverengi diyebilirim artık. Her zamanki bir klasik çöplü bir Nakhla kıyımı var burada. Yapısal olarak baktığımız zaman orta kıyımlı güzel bir yapıya sahip naklamız var tabii ki. Hindistan cevizi genelde sek olarak değil de birçok karışımda kullanılıyor ama ben şu anda direkt sek olarak deneyip size bunu göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde bence yapalım. Hemen size göstereyim. Evet, şimdi geldik Nakhla Hindistan cevizini denemeye. Hindistan cevizi açıkça güzel olduğu zaman var ya, tadından doyulmayan bir aromadır. Başlangıçta güzel bir Hindistan cevizi tadı aldım. Yani daha bu sizin karşınızda ilk kez içiyorum ama başlar başlamaz böyle bir tat almak güzel. Çok yumuşak güzel bir tadı var yani şu anda. O Hindistan cevizinin güzel bir aromasını alabildiğimi söyleyebilirim size.
Yüksek ısı birazcık bile yükseldiği anda direkt ağırlığını hissettiriyor Nakhla. Nakhla zaten dediğim gibi biraz güçlü bir tütün yani öbürlerine göre. Birazcık ısıyı düşürelim, açıldı ne de olsa nargilemiz. Az dediğim gibi gerçekten şu ana kadar hoş bir, yani hani buna çoğu kişi belki silik bir tat diyebilir ama bildiğiniz gerçekten Hindistan cevizinin o sütünü içiyormuşçasına verdiği aromatik bir tat var. Bu aromatik tat güzel. Şu ana kadar güzel. Bakın Nakhla'nın değil de daha doğrusu bazı tütünlerde var bu. Isıyı çok veriyorsun, tütün açılıyor. Az veriyorsun, açılmıyor. Yani ufak bir dengesizlik oluyor. Onun için ısı kontrolü her zaman önemli bir şey yani. Hani illa böyle bir asansör, stimulation asansör veyahut herhangi bir şekilde buna benzer bir şey kullanmanıza gerek yok. Normal bildiğiniz elek dediğimiz veyahut da bizim cezve diye tabir ettiğimiz o delikli, benim önceki videolarımda da fazlasıyla kullandığım bir alettir. Onda bile hepsinde bir ısı kontrolü gerekiyor yani. Isı kontrolünden kastım zaten şu. Yandığı zaman ona göre bir ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor yani. Hani tek kömürü kaldırıp 3 kömürle içiyorsanız tek kömürü kaldırmanız. Veyahut da <clears throat> 2 kömürle içiyorsanız tek kömürü kaldırmanız. Buna benzer. Veyahut da aşırı bir yanma hissettiğiniz anda kömürleri kaldırmanız. Bunlar ince noktalar yani. Bunları da bilmek gerekiyor tabii ki. Neyse, şu anlık güzel. Birazcık çekelim. Biraz tadına bakalım. Ondan sonra gelip tekrar yorumlayalım. Daha güzel olur bence. Evet, yaklaşık 45 dakikadır bu tütünümü içiyorum. Yani Nakhla'nın Hindistan cevizi açıkçası açılmaya başladıkça tütün biraz Hindistan cevizi tarzında bir aroma geldiğini biliyoruz ama onun yanında bir esansımsı bir tat geliyor. Bu esans tadı damağınızda yani bildiğiniz, nasıl diyeyim size, damağınıza bir katman gibi yapışıyor. Bu da Hindistan cevizinin asıl tadını almamızı birazcık engelliyor. Açıkçası bu şekilde olması çok hoş bir karşılama olmadı benim için. Isı kontrolünün bayağı iyi bir şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü ısı birazcık bile fazla geldiği zaman gerçekten tatta kötü bir deneyim yaşattırıyor bize.
Tat açılmaya başladıkça güzelleşiyor aslına bakarsanız. Ama o açılma sürecini geçmek birazcık zorlamaya başlıyor. Pek hoş bir deneyim gerçekleştirmiyor gerçekten, onu söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu tütünün ilk içişinizse eğer bu içindeki esansımsı tat sizi birazcık daha yormaya başlıyor. Hani o Nakhla ağırlığı dediğimiz ağırlıkla beraber bu da sizi birazcık yormaya başlıyor. Aromayı tam almaya çalışıyorsunuz ama alttan o size daha çok gelen esans tadı, alttan da değil yani direkt esans tadı daha çok geldiği için birazcık sizi geri plana düşürüyor. Ama Hindistan cevizi tadı geliyor mu? Gayet de şu anda geliyor yani. Hindistan cevizi tadını zaten çok böyle aman aman süper bir şekilde alabildiğimi söyleyemem. Ama geliyor yani. Hatta bir daha da çekelim. Dediğim gibi size tat hafif ama onun haricinde gelen size şey tadı, esans tadı çok daha baskın olduğunu söyleyebilirim. Esans tadını geçirmek pek kolay olmuyor. Şu anda damağımda belli bir tat olduğu için, o esans tadı dediğim tat olduğu için o tadın da açıkçası birazcık daha azalmasını bekliyorum ben şu anda. Bence o tat geçmeden asıl tada da bir türlü ulaşamayacağız yani. O da yani birazcık daha ağzınızı temizlemeniz gerekiyor içeceklerle ve benzeri şeylerle yani. Yani Hindistan cevizini direkt almak benim tercihimdi. Bu esansımsı tat pek hoşuma gitmedi, onu söyleyeceğim. Hindistan cevizini güzel bir şekilde yine de verdiğini düşünüyorum. Yani çok yoğun Hindistan cevizi bir tadı değil de birazcık daha flu, birazcık daha yumuşak bir şey geliyor. Hindistan cevizi tadı geliyor. Ama ağzımın farklı noktalarında o Hindistan cevizini hissettiriyor bana yani. Bu da yine ufak da olsa güzel bir tat oluyor benim için. Yani şimdi Nakhla bildiğimiz gibi yani üst düzey bir tütün değil ama üst düzey sınıfına koyulabilecek de bir tütünlerden bir tanesi bana göre. Hani bizim özellikle Nakhla içicileri için söyleyeceğim bunu. Hani beklentilerimiz her zaman yüksek oluyor böyle tütünlerde. Çünkü öbür firmalarda böyle şeyler pek fazla göremiyoruz. Yani birden fazla birkaç tane aldığımız pakette çok ciddi değişiklikler görebiliyoruz. Veyahut da tatlar genelde insanları sıkabiliyor. Nakhla'da böyle bir problem daha az var. Çünkü Firma gerçekten kalitesini çok bozduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Hani bazı tatlar ülkelere göre üretimlerde farklılıklar gerçekleşiyor veyahut da bize gelene kadar dediğim gibi size çok uzun süreler geçiyor. Elimize 2 yılda, 3 yılda, hatta 4-5 yılda bile ulaşan tütünler var. Tütünler artık bitmek üzereyken ya da bozulmaya yüz tutmuşken bizim alıp da denediğimiz, kullandığımız tütünler oluyor. Bunlar Nakhla'nın birazcık daha yapısal farklılığından dolayı bu tütünler öbür tütünlere göre çok daha dayanıklı oluyor. Nakhla içine koyduğu bana göre, yani benim direkt yorumlamamla size söyleyeyim, bir koruyucu madde var herhalde. Çünkü o koruyucu madde olmadan bu kadar uzun süreli dayanabileceğini zannetmiyorum. Çok uzun süreli dayanıyor. Son kullanma tarihleri geçtiğini düşündüğüm tütünleri bile bazen içtiğimiz zaman harika aromalar alabiliyoruz. O da bir tek Nakhla'ya mahsus bir durum bu. Kesinlikle size yani son kullanma tarihi biten tütünleri deneyin de için demiyorum ya. Onu da belirtmek istiyorum. Ama bu şekilde yani şu anda. Bu da Nakhla'nın farkı işte yani. Hindistan cevizi tadı geliyor yani, gelmiyor desem yalan olur. Ama dediğim gibi size yani soft bir tat bu. Hani sert bir tat değil ama Nakhla ağırlığını fazlasıyla veriyor bana ya. Onu da belirteyim. Ben sizi çok bekletmeden hemen puanlamasına geçmek istiyorum. Şurada bir puanlama tablomuzu açalım öncelikle. Nakhla tütünüm için size ilk başta söyleyeceğim şey tabii ki aroma. Aromada şöyle bir sıkıntımız olduğunu tekrar yenilemek istiyorum size. Aromanın yanında bir esans tadına benzer, hani esansımsı bir tat geliyor. Bu da ağzımda hoş bir tat bırakmadığı için ben buna aroma olarak 6 vermek istiyorum. Neden 6 verdiğimi de söyleyeyim size. 6 şundan dolayı veriyorum. Yani aslında aroma geliyor, gelmiyor değil. Ama esans tadı bunu çok fazla baskıladığı dönem oldu. Özellikle de ilk açılış dönemlerinde ciddi anlamda bir baskılama oldu. Hafif hafif ağzımdaki o esans tadı azaldıkça ve tütün açıldıkça, o esansı da yok oldukça daha çok tat gelmeye başlıyor. Yoğunluk olarak baktığımızda kesinlikle bir Nakhla yoğunluğunu gördüğümü söyleyebilirim. Onun için Nakhla yoğunluğundan dolayı ben buna 8 vereceğim. Yoğun bir nargile. Doyuruculuğu kesinlikle var, onu söyleyeyim. Duman olarak bakmadan önce hatta dumanı da bir kere çekeyim, öyle söyleyeyim size. Gayet güzel bir dumanı var. Gayet hoş bir dumanı var. Onun için duman olarak da kesinlikle bu 7'yi hak ediyor. Onu söyleyeyim size. Hatta daha fazlasını da hak edebilir ama ilk açılışlarda bayağı yordu beni. Yani o ayar yapmalar falan bayağı sıkıntıya soktuğu için bunu söylüyorum.
Kokusuna gelirsek, koku konusunda şöyle ufaktan bir sınıfta kaldığını söyleyebilirim. Çünkü zaten soft bir aroma olduğu için içeride de bir ciddi bir koku bırakmadı ama bir 4 puanlık kokuyu hak ettiğini de söyleyebilirim size. Yani koku var yok değil ama koku o beklentimizin birazcık daha altında olduğunu gösteriyor. Yani Nakhla Hindistan cevizi ile ilgili şu anda size söyleyebileceklerim bu kadar. Daha fazla Nakhla videosu ve daha fazla şey için de beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.